Burası Modus Vivendi Merkezi. Kapıları aralıyoruz. Türkiye'nin dünü, bugünü ve yarını için. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, Türkiye Notları adlı programımızı sunuyoruz. Açıkça söylemek gerekirse bu seçim artık A K P'nin bizzat kendisiyle girdiği bir yarış olacak. Muhalefetin anlamlı, kuşatıcı ve geleceğe gerçekçi kapı açan söylemler geliştirme ihtimali bulunmuyor. Muhalefetin tek gücü A K P'nin yanlışları olacak. İktidar partisi ise bugün çoğulcu, rasyonel ve ferdiyetçi bir sosyoloji ile karşı karşıya. Etyen Mahçupyan, Başbakan Başdanışmanı, Akşam yazarı. Azınlıkların geçmişlere yönelik ne kadar eserleri varsa hepsini yıkmış, dökmüş ve etrafa savurmuşuz. Aslında bu manzara bir insanlık ayıbıdır. Arif Arslan, Batman Çağdaş Gazetesi yazarı. Tarihi gerçek anlamda iyi bildiğimiz zaman, yani siyasi operasyonları doğru okuyabildiğimiz zaman kurulan yeni tezgahları anlamak çok zor değil. Ama bizim en büyük sıkıntımız tarihi masal gibi okumak. Zaten Osmanlı karşıtı bir elit gücü içeride elinde tuttuğu için gerçeklerle buluşamadık. Ergun Diler, takvim yazarı. Türkiye'de demokrasi memokrasi hak getire. Erdoğan'ı eleştiren kim varsa hakaretten yargılanıyor, cezalandırılıyor. Emin Çölaşan, Sözcü yazarı. Resmi rakamlara göre iki bin on dörtte iki yüz doksan dört kadının öldürüldüğü bir ülkede yaşıyoruz. Şiddet nedeniyle polise başvuran kadın sayısı yüz on sekiz bin. yetmiş yedi bin kadına koruma tedbir kararı verilmiş hakimler tarafından. Neresinden bakarsanız tam bir facia ve biz bu fecaat tablonun içinde yaşıyoruz. Ahmet Kurucan, Zaman yazarı. Ağır milliyetçi bir dil ve retoriğin hükmünü icra ettiği bir döneme giriyoruz. Dinin ve kutsalın suistimaline karşı teyakkuz halinde olmalıyız. Ali Bulaç, Zaman yazarı. Türkiye, Suriye krizinin başladığı ilk aylarda aceleci bir politika geliştirerek kardeşim Esad politikasından düşman Esad'a geçişindeki başarısızlığını IŞİD üzerinden telafi etmeye çalışıyor. Çünkü bu balıklama politikasından dolayı desteklediği muhalifler başarısız olurken, başta A B D olmak üzere uluslararası kamuoyu Türkiye'yi değerli yalnızlık ile baş başa bırakmıştı. İbrahim Genç, Yüksekova Haber yazarı.
Asıl büyük tehlike ve tehdit ise doğrudan iktidarın kendisinden geliyor. Yolsuzlukların üstünü kapatmak için yargı yerle bir edildi. Yolsuzlukları soruşturmayan, adalet dağıtma yeteneği kalmayan bir yargı, kamu düzenini caydırıcı hükümler vererek nasıl sürdürsün? Adalete güvensizlik, suça eğilimli olanlar için en münbit bataklıktır. Mümtazer Türköne, Zaman Yazarı. Yeni Osmanlıcılık akımında başı çektiği A K P iktidarını stratejik derinliğe gömen Ahmet Davutoğlu, Erdoğan tarafından dışlanmış, yalnız bırakılmış, gözden çıkarılmış bir vaziyettedir. Fikri Atılbaz, Orta Doğu yazarı. Nedense toplum olarak gülmeyi pek sevmeyiz. Zaten başaramayız da. Ataol Behramoğlu, şair, Cumhuriyet yazarı. İslam coğrafyalarında laiklik bir masaldan ibaret. A K P'de bu masalı ikiyüzlü bir oyunla tekrarlıyor. Kusurlarına rağmen tek laik İslam toplumu örneği Türkiye'ydi, onu da çökerttiler. A B D'nin siyasal İslam ve Türkiye hakkındaki bilgisizliği işlerin nereye gittiğini henüz yeterince anlayamamalarına yol açıyor. A K P kendisinden olmayan herkesi artık tümüyle nefessiz bıraktı. A K P'nin reformları maske olarak kullandığı anlaşılır anlaşılmaz uluslararası kredi çok azaldı ve giderek eriyor. A K P'nin kendisine verilen eşi benzeri görülmemiş büyük krediyi çapsız bir mirasyedi gibi harcaması ne yazık ki sadece onları değil, ülkemizi güvenlik başta olmak üzere itibarsızlığa kadar bir dizi sıkıntıya soktu. Şafak Pavey, C H P Genel Başkan Yardımcısı. A K P'nin yaptığı en önemli şey seçkin kavramını yıkmış olması. Seçkin, topluma örnek olacak niteliklere sahip, ona yön ve ilham veren insansa hep azınlıktır. Toplumun önünde ve biraz dışındadır. A K P eski seçkinleri tasfiye ederek makul insan tanımını toplum ortalamasına çekmek gibi müthiş bir şey yaptı. A K P bir anlamda vasatın iktidarı oldu. A K P çoğulculuğu ortalama insanın iktidarını temsil ettiğine inandırdığı sürece geniş kesimlerce de desteklenmeye devam edecek. Doğu Ergil, bugün yazarı. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, Türkiye Notları adlı programımızı dinlediniz.